Bir düşün. Bugünkü hareketlerinin, sözlerinin, hatta hislerinin ne kadarı gerçekten senin seçimin? Günün neredeyse yarısını fark etmeden otomatik pilotta geçiriyoruz. Beynimiz tekrarlanan her davranışı enerji tasarrufu için alışkanlık moduna alıyor. Kahveni nasıl içtiğini hatırlamıyorsun. Yolda yürürken hangi vitrinden geçtiğini de. Telefonu açıp kapatmayı kaç kez yaptığını bile bilmiyorsun. Çünkü o anlarda gerçekte orada değilsin. Beden hareket ediyor, zihin doluymuş gibi görünüyor. Ama sen sadece bir rutini tekrar ediyorsun. Ve işte en kritik nokta. Otomatik pilot seni hayatta tutar ama hayatını değiştirmez. Asıl soru şu: Bugün yaptığın hangi şey gerçekten seni ileri taşıdı?